Bismillahirrahmanirrahim. Kavimlerin başlarına gelenler. Medyen kavmi ve Eyke halkı. Kur'an-ı Kerim'de adı 11 defa geçen Hazreti Şuayb, Medyen ve Eyke halkına peygamber olarak gönderildi. Kendisine Yüce Allah tarafından verilen üstün konuşma yeteneği, kavmine tebliğindeki tatlı üslubu ve güzel anlatımından dolayı Hatibül Enbiya olarak bilinirdi. Şuayb aleyhisselam, Nuh aleyhisselamın davetini tekrarladı, gönderildiği kavmi Allah'a kulluk etmeye ve ondan başka ilahı tanımamaya çağırdı, uyardı. Onlar Medyen ve Eyke halkıydı. Medyen, bugün Mısır'la Filistin arasında Sina Yarımadası'nın kuzeyindeki bölgenin adı aslında. Hazreti Şuayb'ın peygamberliği döneminde buralarda çeşitli kabileler bulunuyormuş. Medyen hakkında farklı rivayetler var. Bir görüşe göre Medyen, Hazreti İbrahim'in oğlunun adı. Zamanla onun soyundan gelenler bu isimle anılmaya başlanmış. Eyke ise Kızıldeniz sahilinden Medyen'e kadar uzanan bölgenin adı. Hazreti Şuayb aleyhisselam, Medyenliler gibi zenginlik ve bolluk içinde yaşayıp Allah'ı unutan bu kavme de ilahi emirleri anlatması için gönderildi. İbn Kesir'e göre ise Medyen halkı Eyke halkı diye de anılırdı. Peki bu halk nasıldı? Bunlar ağaçlara taptıkları için gür ağaçları ifade etmek üzere kullanılan Eyke ismiyle hitap edilen bir kavimdi. Medyenliler sapıklık ve isyan yollarına düşmüşler, Allah'a ibadet ve itaati terk etmişlerdi. Putlara ve heykellere tapıyorlardı. Medyen'in kervan yolları üzerinde bulunması sebebiyle halk ticaretle meşguldü. Ancak hile oldukça yaygınlaşmış, neredeyse bir sanat ve marifet haline gelmişti. Halk, kendileri için bir alışverişte bulunduğunda tartıyı fazla tutarlar, aldıklarını az gösterirler, fakat başkalarına bir şey satarkense fazla ücret alıp eksik mal verir, hileyle azı çok olarak gösterirlerdi. Hatta alış için ayrı, bir ürünü satış için ayrı ayrı terazileri kullanırlardı. Yine bu azgın kavim, insanların yollarını keser, onların mallarından bir kısmına el koyarlardı, haraç keserlerdi. Özellikle yabancı ve gariplerin mallarını çeşitli entrikalarla bir şekilde ellerinden alırlardı. Yani bu halkın başka halklarla ilişkileri tamamen hile, eziyet ve zulüm üzerine kurulmuştu.
Hak Teâlâ'nın verdiği bol bol nimetlerin kıymetini bilip şükürlerini eda etmezler, Allah'a isyan eder ve putlara tapmak suretiyle son derece nankörlük içinde bulunurlardı. Yani işin özü, Medyenlilerin inancı putçuluk, alışveriş esasları, hilekarlık ve en gözde meslekleri de vurgunculuktu. İnsanı insan eden bütün esasların yıkıldığı Medyen'de tam anlamıyla hem ticarette, hem itikatta, hem de ahlakta bir çöküntü vardı. Medyenliler böyle sefih bir hayat içinde gafil gafil yaşarken Allahu Teala onlara Şuayb aleyhisselamı gönderdi. Hazreti Şuayb kendilerine güzel güzel nasihatlerde bulundu. Allahu Teala'nın emir ve nehilerini anlattı. Cenab-ı Hakk'a şirk koşmamalarını ve yalnız O'na ibadet etmelerini, alışverişte, ölçü ve tartıda haksızlık yapmamalarını, ahiret gününe iman etmelerini ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmamalarını söyledi durdu. Bu ikazların sonunda şuraya dikkat çekiyordu. Eğer bunlara uymazsanız Yüce Allah'ın azabı çetindir, ceza alırsınız. Allah'ın size verdiği nimetleri bilin. Ama Şuayb aleyhisselamı dinlemediler. Hatta Medyen'deki inkarcılar, Hazreti Şuayb ile görüşüp hak dinin esaslarını öğrenmek isteyenlerin yolunu kesip tek tek onları tehdit etmeye başladılar. Bir avuç imanlı insanın kalplerine kuşku tohumları atmak ve peygamberle görüşmelerine engel olmak için akla hayale gelmedik yollar deniyorlardı. Hazreti Şuayb aleyhisselam diğer peygamberlerde olduğu gibi yılmadan, yıkılmadan mücadelesine devam etti. Halkı Allah'tan başka ilah olmadığına inanmaya, kendisinin peygamberliğini benimseyip sadece Allah'a kulluk etmeye, ölçü ve tartıyı doğru yapmaya, insanlar arasında adaleti gözetmeye, haksızlıkta bulunmamaya, bozgunculuk yaparak yeryüzünde karışıklık çıkarmamaya davet edip durdu. İlahi emirleri dikkate almadıkları takdirde Nuh, Hud, Salih ve Lut peygamberlerin kavimlerinin başına gelenlerin kendi başlarına da gelebileceği konusunda onları uyardı. Ey kavmim! Sakın bana karşı muhalefetiniz sizi Nuh kavminin veya Hud kavminin yahut Salih kavminin başlarına gelenlerin benzeri bir musibetin başınıza gelmesine sebep olacak günahlar işlemeye sürüklemesin.
Lut kavmi zaten sizden uzak değildir. Rabbinizden bağışlanmayı dileyin, sonra ona tevbe edin. Muhakkak ki Rabbimin merhameti ve sevgisi boldur, dedi. Anlatmaya anlattı, anlamamak isteyenlere, dünyaya dalıp gidenlere bunlar bir fayda vermeyecekti. Bu azgın halkın içinde hak davetini benimseyenler de oldu. O zamanlar çevrede bu konuşmalar, bu sohbetler büyük tesir uyandırdı. İnsanlar gruplar halinde ziyaretine geliyor, kendisini dinliyor, iman ediyor ve bildiklerini yerine getiriyorlardı. Yine o halktan bazıları iman edenler Allah'a ibadet ediyorlar, daha az kazanacaklarını bildikleri halde ticaretlerine yalan dolan katmıyor, doğruluktan ayrılmıyorlardı. Ancak her devirde olduğu gibi o devirde de inananlar, inanmayanların çok azıydı. İnanmayanlar çoktu. İnanmayan o inatçı halk bu hale öfkeleniyor, Allah'ın verdiği nimeti küçümsüyor, ticarette yapılan normal kârı az görüyorlardı. Birbirlerini, normal kârla kimse zengin olamaz, hepimiz ölürüz diyerek haksızlığa ve batıla teşvik ediyorlardı. Bir gün bu azgın kavim peygamberlerine şöyle dedi. Dediler ki, ey Şuayb! Babalarımızın taptıkları putları yahut mallarımız hususunda dilediğimizi yapmayı terk etmemizi sana namazın mı emrediyor? Oysa sen yumuşak huylu ve çok akıllısın. Şuayb aleyhisselam, inkarcıların tutumuna çok üzülüyor, onların bulunduğu bu korkunç halden bir an önce onları kurtarmak için tebliğe devam ediyordu. Fakat kendisini memleketten çıkartmayı ve öldürmeyi istediler. İş buraya gelince onları Allah'a havale etti. Kavminden büyüklük taslayan önderler kesimi şöyle dediler: Ey Şuayb! Ya seni ve seninle beraber inananları kesinlikle şehrimizden çıkaracağız veya mutlaka dinimize döneceksiniz. Şuayb dedi ki, İstemesek de mi? Doğrusu Allah bizi ondan kurtardıktan sonra tekrar sizin dininize dönersek Allah katında yalan uydurmuş oluruz.
Rabbimiz Allah dilemedikçe sizin dininize dönmemiz bizim için olacak şey değildir. Rabbimizin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Biz sadece Allah'a dayanırız. Ey Rabbimiz! Kavmimizle bizim aramızda adaletli hükmünü ver. Sen hüküm verenlerin en hayırlısısın. Kavminin inkarcı ileri gelenleri, eğer Şuayb'a uyarsanız, o takdirde siz mutlaka hüsrana uğrarsınız, dediler. Elleriyle gözlerini kapayanlar, güneşi fark edebilirler mi? Şuayb aleyhisselamın yoldan çıkmış bu insanlara yapacak bir şeyi kalmamıştı. Onlara şöyle seslendi: Ey kavmim! Elinizden geleni yapın. Ben de yapacağım. Kimin başına aşağılayıcı bir azap geleceğini ve böylece yalancının kim olduğunu yakında öğreneceksiniz. Bekleyin, ben de sizinle beraber beklemekteyim, dedi. Bunun üzerine Allahu Teala 7 gün Medyen halkının üzerinden tatlı tatlı esen o esintiyi kesti ve son derece şiddetli, yakıp kavurucu bir sıcaklık saldı. Azgın kavim şaşkındı. Normal bir sıcaklık değildi bu. Herkes şaşkın şaşkın bunun sebebini soruyordu. Ama cevap yoktu. Öyle sıcak vardı ki artık bunalmış haldeydiler. Evlerinin içine girip saklanmaya çalışsalar, kuyular kazınıp içerisine saklansalar da o sıcaktan bir türlü kurtulamadılar. Bunun rahmani bir ceza olduğunu da akıllarına getirmediler. Yüce Allah 7 gün sam yeli estirdi. Sıcaklığın üzerine o sıcağı kat kat iliklerine kadar hissettiren bu sam yeli öyle ağır geldi ki kuyularda ve su kaynaklarındaki suların hepsi kuruyuverdi. İnsanların bu sıcaktan ayaklarının altlarındaki etleri dahi döküldü gitti. Sıcaklığa dayanamayarak kendilerini yere atıp yanlarının üzerine yattılar. Çünkü ne yapsalar etseler de o sıcaktan kurtulamıyorlardı. Kendilerine ne bir gölge ne bir su fayda vermedi. Zaten az olan kuyuları da karıncalar bastı ve tamamen susuz kaldılar. Hala tevbeyi düşünmüyor, bu ilahi ikazı akıllarına getirmiyorlar, o haldeyken bile yeni planlar kuruyorlardı. Yaptıkları plana göre son çareleri evlerinden çıkıp sahraya kaçmaktı.
Sağ kalanlar hepsi toparlanıp sahraya doğru yola çıktılar. Onları şimdi başka bir imtihan bekliyor, lakin o azgın halktan kimsenin haberi olmuyordu. Allahu Teala onlara gölgeleyecek bir bulut gönderdi. Henüz sahraya varmamışlar, yeni yola çıkmışlardı. Tepelerindeki bulut biraz onları serinletince hepsi bulutun altında toplanmaya başladı. Tüm azgın kavim eksiksiz bir şekilde bulutun altında toplandıkları zaman altlarından yer sarsıntısına, üstlerinden de Cebrail aleyhisselamın sayhasına tutuldular. Sayha, alışılmadık bir nara, bir gürültü, bir ses şeklinde yorumlanıyor. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle aktarılır. Ey Eykeliler! Peygamberinizi yalanlayarak bir türlü gelmez sandığınız acı azabı tadın. Önünde secde ettiğiniz putlara da söyleyin, eğer güçleri varsa sizi kurtarsınlar. Allahu Teala o gölgeyi kafirlerin üzerlerinden kaldırıp açtı, bulutlardan ateş yağmaya başladı. Kaçışları, koşuşturup durmaları bir fayda vermedi. Onlara dair her şey yandı. Sonra büyük bir gürültü ve yer sarsıntısıyla dağlar yerinden oynadı. Etrafa çaresizce kaçsalar da o da bir fayda vermedi. Sonunda ateşin yaktığı çekirgeler gibi kavrulup gittiler. Yine büyük bir çoğunluk iman etmemiş ve helak olmuşlardı. Medyen ve Eyke halkı helak olduktan sonra Hazreti Şuayb aleyhisselam ve ona iman edenler bu azaptan Yüce Allah'ın rahmetiyle kurtulmuş oldular. İslam alimleri onları helak eden bu gürültünün Semud kavminde olduğu gibi deprem öncesi veya onunla birlikte gelen gürültü olduğunu söylerler. Yine Şuara suresinde gölge gününde, muhtemelen güneş tutulduğu bir günde onları azabın yakaladığını haber veriyor. Yani böylece peygambere isyan edip onu öldürmek isteyen Medyen halkı da Semud kavmi gibi helak olup gitti. Kur'an-ı Kerim'de bu ibretlik olaylar Medyen ve Eyke kavimlerinin helak edilmesi de şöyle anlatılır.
Medyen'e kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Dedi ki, ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Artık ölçüyü, tartıyı tam yapın. İnsanların mallarının değerine düşürmeyin. Düzene sokulduktan sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Eğer inananlarsanız bunlar sizin için daha hayırlıdır. İnananları tehdit edip Allah yolundan alıkoyarak ve onu eğri göstermek maksadıyla her yolun başında pusu kurup oturmayın. Düşünün ki siz az sayıdaydınız, sonra O sizi çoğalttı. Bozguncuların sonunun nasıl olduğunu da düşünün. Eğer içinizden bir grup bana gönderilene inanmış, bir grup da inanmamışsa artık Allah aramızda hükmünü verinceye kadar sabredin. O, hükmedenlerin en iyisidir. Kavminden büyüklük taslayan önderler kesimi şöyle dediler: Ey Şuayb! Ya seni ve seninle beraber inananları kesinlikle şehrimizden çıkaracağız veya mutlaka dinimize döneceksiniz. Şuayb dedi ki, İstemesek de mi? Doğrusu Allah, bizi ondan kurtardıktan sonra tekrar sizin dininize dönersek, Allah hakkında yalan uydurmuş oluruz. Rabbimiz Allah dilemedikçe sizin dininize dönmemiz bizim için olacak şey değildir. Rabbimizin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Biz sadece Allah'a dayanırız. Ey Rabbimiz! Kavmimizle bizim aramızda adaletli hükmünü ver. Sen hüküm verenlerin en hayırlısısın. Kavminin inkarcı ileri gelenleri, eğer Şuayb'a uyarsanız, o takdirde siz mutlaka hüsrana uğrarsınız, dediler. Nihayet o şiddetli deprem onları yakalayıverdi de, yurtlarında yere serilip kaldılar. Şuayb'ı yalanlayanlar sanki orada hiç yurt tutmamış gibi oldular. Böylece asıl hüsrana uğrayanlar Şuayb'ı yalanlayanlar oldu. Şuayb onlardan ayrıldı ve bu arada ey kavmim dedi. Ben size Rabbinizin gönderdiği gerçekleri duyurdum ve size öğüt verdim. Artık kafir bir kavme nasıl acırım?
Eğer müminseniz Allah'ın bıraktığı meşru kazanç sizin için daha hayırlıdır. Ben üzerinize bir bekçi değilim. Kavmi ise, ey Şuayb, atalarımızın taptığı şeylerden yahut mallarımız hususunda dilediğimizi yapmaktan vazgeçmemizi sana dinin mi, ibadetin mi emrediyor? Oysa sen uyumlu ve akıllı birisin, dediler. Şuayb de şöyle dedi: Ey kavmim! Bir de şöyle düşünün. Ya benim Rabbimden açık bir delilim varsa ve O bana tarafından güzel bir nasip vermişse, size yasakladığımı kendim yapmak niyetinde değilim. Ben sadece gücümün yettiği kadar ıslah etmek istiyorum. Fakat başarmam Allah'ın yardımına bağlıdır. Yalnız O'na dayanıyor ve O'na yöneliyorum. Ey kavmim! Rabbinizden bağışlanmayı dileyin. Sonra O'na tevbe edin. Muhakkak ki Rabbimin merhameti ve sevgisi boldur, dedi. Medyenliler, ey Şuayb! Söylediklerinin çoğunu anlamıyoruz. Ayrıca aramızda seni zayıf görüyoruz. Eğer kabilen olmasaydı seni mutlaka taşlayarak öldürürdük. Bizim karşımızda sen güçlü biri değilsin, dediler. Şuayb da, ey kavmim! Size göre benim kabilem Allah'tan daha mı hatırlı ki onu arkanıza atıp unuttunuz? Şüphesiz ki Rabbim yaptıklarınızı kuşatmıştır. Ey kavmim! Elinizden geleni yapın. Ben de yapacağım. Kimin başına aşağılayıcı bir azap geleceğini ve böylece yalancının kim olduğunu yakında öğreneceksiniz. Bekleyin, ben de sizinle beraber beklemekteyim, dedi. Emrimiz gelince Şuayb'ı ve onunla beraber iman edenleri tarafımızdan bir rahmetle kurtardık. Haksızlık edenleri de korkunç bir gürültü yakaladı. Yurtlarında dizüstü çöküp kaldılar. Sanki orada hiç oturmamışlardı. İşte böyle, Semud'un yıkıldığı gibi Medyen'de yıkılıp gitti. İşte kerim olan kitabımız Kur'an'da böyle buyruluyor. Değerli dostlar, bir kez daha anladık ki nasıl Medyen ve Eyke ahalisi yanlış yolda gidiyorlar, ticarette hile, hurdaya yönelip insanları gasp ediyor, azgınlıklarına devam ediyorlar. Bugün de buna benzer bir tabloyla karşı karşıya değil miyiz?
Bugün de bir avuç inanan insanla, karşısında medyasıyla, türlü reklam vasıtalarıyla inanan insanlar etkilenmeye, değiştirilmeye, kendi o pis yollarına çekilmeye çalışılmıyor mu? Evet, Kur'an'da anlatılan her kavim ve başlarına gelenler bugün de benzer örnekleri göreceğimiz bir yere getirirler bizi. O da bunlardan gerekli dersleri alabilmek ve kendimize çeki düzen verebilmektir. Biz Müslümanız. Hangi devirde, hangi senede, nerede yaşıyorsak yaşayalım, Allah'ın düzeninden, şeriatından, O'nun yolundan zerre kadar sapmamayı kendimize hedef belirlemeliyiz. Bu devirde olur mu? Şimdi vakti mi? Şunu dersem ne olur? Türü konuşmalar, Medyen ve Eyke halinin susup da kendi keyiflerine bakmasına benzer. Allah muhafaza, onların başına gelenler malumunuz. Unutmadan söyleyelim, Şuayb aleyhisselam, Medyen ve Eyke kavimlerinin helak edilmesinin ardından ömrünün geri kalanını geçirmek üzere iman edenlerle birlikte Mekke'ye gidiyor ve burada vefat ediyor. Yine öğreniyoruz ki Hazreti Şuayb aleyhisselam ile yanındaki inananların kabirleri bugün Kabe'nin batı tarafında Darün Nedve ile Beni Sehim kapısı arasındaki bir yerde. Allahu Teala rahmet buyursun, şefaatlerinden mahrum eylemesin. Amin. Sürçülisan ettik, affola. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.